Merhaba dostlarım, bir ayet bir yorum videolarımın bir başkasında karşınızdayım. Bununla beraber göklerde ve yerde ne kadar ayet var ki onunla yüz yüze gelirler de yine de yüz çevirip geçerler. Bu ayette Allah'ın bize anlatmak istediği şudur. Biz Müslümanların genel olarak, halk olarak, insanlar olarak ayet dediğimiz zaman sadece Kur'an-ı Kerim'deki sözleri sanarız. Bu kesinlikle doğru değildir. Şöyle söyleyeyim sizlere, yeryüzünde yaratılmış her şey, her canlı, bunların hepsi birer ayettir. Bulutlar Allah'ın ayetidir. Yağmur Allah'ın ayetidir. Allah'ın ayetidir. Ağaçlar Allah'ın ayetidir. Kuşlar, aklınıza gelebilecek bütün canlılar, dünyadaki bütün varlıklar, gezegenler, yıldızlar, bunların hepsi Allah'ın ayetleridir. Bir başka videoda buluşmak üzere, hoşça kalın dostlarım.